Şi şey hakkında birkaç söz söylemek isterim. Türk milleti mutafken demokrattır. Eğer bu hakikat şimdiye kadar medeni beşeriyet tarafından tamamıyla anlaşılmamış olmuyorsa bunun sebeplerini bukteremse biriniz, Osmanlı İmparatorluğu'nun son devirlerini işaret ederek çok güzel ifade Diğer taraftan Amerika milletinin kendini hissettiği dakikada istinad ettiği ila demokrasi Amerikalılar bu mevhibe ile yıntas bir millet olarak beşeriyet dünyasında arzu mevcut dedi. Büyük bir millet bilir. İşte bu noktadandır ki ilk milleti Amerika milleti hakkında emin ve kuvveti bir muhabbet isteler. Ümit ederim ki bu müşahede ki millet arasında mevcut olan muhabbeti öfleştirecek. Yalnız bu kadarla kalmayacak. Belki tüm de şeriyeti